Trembling, air feels like October sky. Fumbling, lost all track of space and time. And I know how things must seem so fragile in our shells. And it's not so binary how we journey to ourselves. So how can I help watching the clouds pass through? No clue of the time, no reason to be subdued. We all know the skies for the first time. We draw the lines, just read in between. I'm chasing you. Pause myself, hold my breath before I die. Like jellyfish beneath the surface, the sparks that make us thrive. And I see the never-ending shoreline, but now I'm not alone. It's funny how sometimes we need to lose our way to find our home. So how can I help watching the clouds pass through? No clue of the time, no reason to be subdued. We all know the skies for the first time. We draw the lines, just read in between. I'm chasing you.
Hepinize yeni videodan selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sabah uyandım, bir duşa girdim. Daha sonra birlikte kahvaltı hazırladık, yedim ve hemen hazırlanmaya geçtim. Saçlarımı şöyle şekillendirdim. Her çarşamba evde oluyordum. Bugün bir farklılık yapıp dışarı çıkmaya karar verdim. Çünkü yarın da tatil. bir Mayıs İşçi Bayramı olduğu için e, tatil olduğum için de dedim ki bugün de en azından bir şeyler yapayım. Yani dışarı çıkayım, en azından yarın da dinlenirim diye. Öyle şimdi hazırlanacağım. Birlikte de hazırlanalım istiyorum. Bayağıdır da böyle birlikte makyaj falan yapmıyorduk. Özledik bence. O yüzden böyle bir hazırlanıp dışarı çıkacağız. Böyle bir vlog olacak. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Ve makyajıma başlıyorum. İlk olarak B B kremle başlıyorum. Yalnız bu B B krem de ne kadar bereketli çıktı. İşe de gidiyorum. Her gün yani istisnasız bunu kullanıyorum. Ona rağmen maşallah diyelim bitmek üzere şu an ama hala istikrarla devam ediyor. Şöyle hemen dağıtıyorum. Şimdi bugün kafamda bir kombin var. Ee, bu kombin için kargomu bekliyorum. Gerçekten kargomun dağıtıma çıktı mesajı geldi. Hatta e, şey diye yazdılar. iki saat içerisinde adresinizde olacağız yazdılar. Fakat o iki saat içerisinde kargo gelmedi. Yani onun üzerinden bir, bir saat daha geçti. Bir de kargomu canlı takip edebiliyorum. Yurt dışı kargonun bu özelliği çok güzel. Canlı takip ettim. Bizim mahallenin bu taraflarında gözüküyor. Hala gelmiyor. Yani evden de bence bir yarım saat, bir saate falan çıkmam gerekecek. Yani e, hayal kurmuştum, demiştim. Kargodan gelen kıyafetlerle bir kombin yaparım diye. Böyle bir hayal kurmuştum. İnşallah yetişir yani. Hem Reels da çekerim, güzel olur ya. Uf, umarım gelirler. Kapatıcı bu pastelin concealer'ını kapat, e, kullanıyorum. Yalnız ben bunu çok beğenmedim arkadaşlar. Çok standart bir concealer. Ha, kötü değil ama wow da değil. Hala Essence'in kamuflaj kapatıcısına hiçbir şey değişmem yani. Bugün de uzun zamandır görüşmediğim arkadaşımla buluşacağım. Ee, zaten ya arada görüştüğüm tek arkadaşım da o diyebilirim. Onun dışında bir iş arkadaşlarım falan var. Ee, Nisa'yla da böyle nasıl diyeyim hani her gün görüşmüyoruz. Böyle haftada bir falan da görüşmüyoruz. Böyle ayda yılda bir falan denk gelince görüşüyoruz. Hele ben işe başladığımdan beri gerçekten hiçbir şey vakit ayıramıyorum. Zaten çalışmadığım zamanlarda da böyle evden pek çıkmayan, böyle çok arkadaşı olmayan, arkadaşım olsa da hani buluşmayan bir tiptim. Fakat çalışma hayatı beni bitirdi. Gerçekten çalıştığım süre zaten hiçbir şey yapamıyorum. Onun dışında çalışmadığım günlerde de evle uğraşıyorum. Yani bir gün ev temizliğine vaktim gidiyor. Ne bileyim bir gün annemlerle falan vakit geçiriyorum. İşte video işleri oluyor. Bir günümü ona ayırıyorum.
Zaten ne kaldı ki yani, gün bitti. Kendime dinlenecek vak- vakit bile ayıramıyorum. Bu da beni yoruyor. O yüzden böyle hiçbir şey yapasım gelmiyor. Ama dedim ki madem bir Mayıs tatil, benim çalışmadığım günle bir, birleştirince de iki gün tatil oluyor. Bari dedim yani bundan faydalanayım da birazcık gün yüzü göreyim, insan yüzü göreyim. Ya görüyorum da işte. Olsun, bir değişiklik olsun dedim. Hem de bayağıdır görüşmüyorduk. Arkadaşımı özlemişim. Onunla bir hemen bir dedikodu date yaparız. Bir de size ben böyle sürekli evde vloglar çekiyorum ya, çünkü evdeyim yani. O yüzden çok nasıl diyeyim, bakımsız gözüküyorum. Böyle kamera için açıkçası ne makyaj yapasım geliyor ne de kalkıp üzerime değişesim geliyor. Hani çok da imreniyorum bu influencerları falan görüyorum ya da vlog izlediğim zaman. İnsanlar kalkıyor evde olacak olsalar dahi vlog çektikleri için kalkıyorlar, makyaj yapıyorlar. Yani belki tamam size, seyirciye mi e, saygısından yapıyordur. Onu okey anlarım. Ama benim hani ben evdeysem benim makyaj yapasım gelmiyor. Yani niye cildimi şey yapayım ki evdeysem? Çünkü ben yani rahat olmak isterim. Böyle sürekli elimi gözümü kaşıyayım, şey yapayım. Çünkü makyaj sonuçta hani rahat edebildiğimiz bir şey değil. Ben makyajlıyken elimi yüzüme çok götüremiyorum. Sürekli böyle bozmayayım, etmeyeyim falan filan diye. Ya da ne bileyim böyle kot pantolon falan giyiyorlar evde. <laughs> Rahat da değil. Ben böyle rahata çok düşkün bir insanım galiba ya. Ama yani böyle vlog izleyince de insanların o bakımına şeyine özenmiyor da değilim. Bir de benim vloglarıma bakın, gerçekten o kadar kötü ki saçım başım berbat. İşte ya çok ev hali. Üzerimdeki şeyler bile pijama ya. Hatta pijamaların da böyle şeyi dizmizi çıkmış, ne bileyim üzerine çamaşır suyu dökülmüş, o tarzda şeyler. Garip. Umarım siz de rahatsız olmuyorsunuzdur. Valla ben çok yani evimdeymişim gibi. Zaten evimdeyim de. Ne kadar saçma bir söz oldu ya. Hani size vlog çeksem dahi sanki siz yokmuşçasına davranıyorum. Kusura bakmayın artık. Evet, ana ten şeyimizi hazırladık. Hemen bir e, kaşlarımı da tarayayım. Hava bu arada kapalı. Yani böyle aslında benim şeyim, isteğim böyle sıcak havalar geliyor ya. Yani aslında hala bu havanın soğuğunu da anlamıyorum. E, Mayıs'a girdik, gireceğiz yarın. Hala hava soğuk. Yani hala böyle bir Mersin'deyim düşünün. Yani İstanbul düşünemiyorum çünkü. Mersin'de bile biz e, bu aylarda denize girerdik. Ama Mersin'de ben daha kışlıklarımı kaldıramadım. Bu arada kışı severim, sıkıntı yok ama bir bunalttı ya. Bir böyle şey istiyorum. Kıyafetlerim değişsin artık. Aynı şeyleri giyme, giymekten o kadar çok sıkıldım ki.
Bir montları falan kaldırayım. Mesela bu hafta çarşamba yapacaktım onu. Fakat hava full yağmurlu, kapalı gözüküyor bu hafta boyunca. Hatta önümüzdeki haftada dahil. Dedim ki ya ben şimdi kaldırırsam bir buçuklu kaldırmak isterim. Şimdi yazlık elbiselerim falan var. Ee, kaldırırsam şimdi iki iş olmasın diye tüm montları kaldırıp e, montluk kısmına yazlık elbiselerimi asmak istiyorum. Ne bileyim çok kalın kazaklarımı falan kaldırmak istiyorum. Ee, o yüzden de biraz daha bekleyeyim dedim. Onu da haftaya yaparız artık. Haftaya yapacağım. Yani havalar soğuk olsa da olmasa da mecbur haftaya yapacağım. Haftanın vlog konusu yazlık kışlık kaldırma olacak. Şimdiden size de haberiniz olsun, duyurayım buradan. O yüzden bugün de hava kapalı. Gördüğünüz gibi ışıkta şey yapıyorum, makyaj yapıyorum. Hava gerçekten çok kötü. Soğuk, çok soğuk değil. Ha, sıcak da değil. Benim böyle isteğim böyle güneşin altında böyle sahile gidip böyle bir bira içelim. Bunu istemiştim aslında. Ama bu <laughs> havayla onu yapamayacağımız için bize dedi ki bari e, Nisa dedi bir mekan varmış, oraya gidelim. Tamam dedim ben de. O yüzden kombinimde de trench coat var. Bakın şu arkaya da kombinimi ayarladım. Ama ne olur şu kargo yetişsin lütfen. O olursa çünkü hem Reels çekeceğim. O, o bakımdan iyi yani, içerik çıkmış olacak. Hem de e, yeni bir şey giyeceğim ya. Yani güzel olacak, daha iyi hissedeceğim. Sizde de oluyor mu böyle yeni aldığınız bir şeyi giydiğin, giymek, hemen giymek istiyorsunuz ya. Yani kargo geldiğinde hemen onu giymek güzel olur. Neyse. Böyle bir e, pembe allığım var. Bunu gerçekten çok beğeniyorum. Gratis'in şey, Beaulis markasının ama efsane. Bakın şimdi. E, bunu böyle şöyle sürmüyorum ben. Fırçam var. Fırçama şu şekilde alıyorum. Çünkü çok pigmentli. Bakın bu bile o kadar pigment verecek. Dokundurmama rağmen çok pigment veriyor. Şöyle hemen dağıtarak. Yani ışıktan çok şey olmuyor. Bayağı pigmentli. Bir de pespembe durduğu için çok süremiyorum. Şöyle hafiften, gerçekten çok hafif dokunduruyorum. Aynı şekilde bu tarafa da sürüyorum. Özlemişim kız sizinle makyaj yapmayı. Bakın direkt çok aldım. Neyse, aldık severiz. Şimdi burayı eşitlemem lazım deyip şeyini çoğaltacağım. <clears throat> Bu arada yüzüm bu aralar mayın tarlası. Belli oluyor mu? Çok kötü. Gerçekten çok kötü.
Ne yapsam ne etsem bilmiyorum ya. Ben ergenliğimde bu kadar sivilce çıkartmadım. Niye bu yaşlarda böyle bir sivilcelenme problemi, pro, problem, aa, problemi yaşıyorum? Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Birazcık şey geliyor. Saçma. Yaşım otuz olacak ya. otuz olacağım. Olmadım da daha. otuz yokum. yirmi dokuz varım. Ama ne bu? Ne bu yani bu sivilce? Sanki on sekiz yaşında ergen bana. Gerçekten anlamıyorum. Şimdi göz kapağıma ışıltılı bir far süreceğim. Ama açık renk istiyorum. Gerçi bunda da varmış. Bak şu şekilde parlasın istiyorum. Bir bu far paletinden deneyelim. Nasıl olacak? Böyle komple sürmek istiyorum. Diğer far paletinde var. Diğer far paletinde de benzer bir renk var. Şurada. Acaba hangisi daha pigmentli ona bakacağım. Bundan da alıp diğer göz kapağıma geçeceğim. Yani sanki bu daha pigmentli. Biri Wet n Wild'ın, biri de Beaulis markasının. Ama Beaulis'in Catch It şu far paletindeki pigment daha yoğun gözüküyor. Şöyle burnumun ucuna da highlighter gibi geçiyorum. Şimdi şöyle bir göz kalemim var. Mürdüm renginde. Beaulis'in bu da bir göz kalemi. Çok güzel asansörle bakın. Bununla göz kapağım üzerine eyeliner gibi bir şey çekeceğim. Bakın böyle olduğuna bakmayın. Şimdi orayı toparlayacağım. Bu kalemle böyle gelişi güzel çizgi çiziyorum zaten buraya. Bir de e, göz altıma geçeceğim kalemle. Kabası böyle gözüküyor. Bakın şimdi. Düzelteceğim. Bu tarafa da bakın bu şekilde iğrenç duruyor. Eyeliner'ımı çektim. Bize böyle ince uçlu bir e, fırça lazım. Bakın ucu böyle düz olacak, sert olacak. Bununla kuyruğumun ucunu uzatacağım. Bu şekilde. Uzatıp sivrilteceğim. Sivrilteceğim ne be, sivrilteceğim. Ay konuşmayı unuttum ya. Evet, eyelinerımız bakın bu şekilde bu şekilde gözüküyor. Şimdi kahverengi bir maskara süreceğim gözlerime, kirpiklerime. Kirpiklerimi hemen kıvırayım. Hava gittikçe kararıyor ya. Sinirim bozuldu.
Ay ben bunu kirpiklerimi kıvırmadım. Öf, direkt, direkt, direkt diğer gözüme geçiyorum ya. Bir krem highlighter süreceğim. Evet, son olarak rujum kaldı. Rujumu da giyindikten sonra süreceğim. Bu arada kargom da gelmedi arkadaşlar. Yani üzdü ya bu beni. Gerçekten üzdü. Kombin videosu çekemeyeceğim galiba. Neyse, hadi üzerimizi giyinelim. Şu şekil yatağa yattım. <laughs> Hazır bir şekilde kargomu bekliyorum. Çünkü dağıtıma çıktı şeyine baktım. Ee, lokasyon olarak, konum olarak iki sokak arkamızda gözüküyor kargo. O yüzden giyinmeyeceğim. Israrla bekleyeceğim o kargoyu. Onlar gelsin, onlarla kombin yapacağım. O yüzden şimdilik böyle birazcık yatıyorum. Ay. Evet, sizi kadraja almak için bu kadar eğilmem lazım. Evet, geç kaldım. Kargo da gelmedi. Hemen hızlıca hazırlanıp çıkmam lazım. Ve ben bekledim ya. Salak kafam, neyini bekliyorsam. Hemen arkadaşlar takılarımı takıp çıkacağım. İki ayağım ipucu dolanmasından nefret ediyorum. Ay. Ay gitti. Ucu kaçtı. Ay keşke önce parfüm sıksaydım ya. Kolyelerle kararıyor. Bu da okey. Valla oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama umurumda değil şu an. Acelem var. Son olarak da yüzüklerimi takıyorum. Bu şekilde. Takılarım bakın böyle oldu. Böyle. Şimdi hemen şimdi hemen kombinimi gösteriyorum. Böyle düz bir jean giydim. Üzerime tişört. Şöyle bir kemer takacağım. Yani nasıl oldu kemerle bilmiyorum. Kombinimizin ana parçası trench coat.
Bu şekilde. Kemer nasıl? İyi mi? Birazcık kemer olacak. Bence okey. Şimdi kombinimizin star parçası ayakkabılar. Umarım görebiliyorsunuzdur. Kombini şıklaştıran parçalar bunlar. Ay. Kız. Heh. Oh. Görünüyor mu? Bakın. Böyle oldu. Şöyle size çantamı göstereyim. Kombinimin ay. Ay aceleden elim ayağıma dolandı gerçekten. Kombinin son hali bakın bu şekilde. Ayakkabılar bence şey oldu. Şıklaştırdı yani kombinimi. Böyle. Beğendiniz mi kız? Okey ya bence. Kendimi komple kadraja sığdıramıyorum. Neyse. Hadi kaçtım ben. Öptüm. Bye, görüşürüz.
Trembling, air feels like October sky. Fumbling, lost all track of space and time. And I know how things must seem so fragile in our shell.
Ama manzara çok güzel.
Bak buradan çok güzel çıkıyor. Manzaramızı da çekelim.
Manzaramız olay arkadaşlar. Havada tam bu manzara. Bir de hava böyle serin hafif, çok güzel ya. Aşırı güzel.
Aslında var ya tam böyle şey havası. Sahilde oturmalık hava.
Evet, sahilde.
Güneş yakmaz.
Sahilde şey yapalım. Sandalye alıp bira içelim.
Evet, ben aslında benim kafamdaki oydu.
Haftaya da
Böyle dedim ki
Haftaya vlogda. <laughs>
haftaya çarşamba günü.
Haftaya çarşamba.
Burada her çarşamba benim vlog günüm, o yüzden.
Ama şu manzaraya bak, şaka gibi.
O yüzden diyorum ya tam böyle sahile sandalyeni at.
Çok iyi.
Yanına bir anı al, otur.
Ay.
Çekirdek off. Mükemmel.
Çekirdekle ama çok düşürdün. Ortamın kalitesini alt üst et.
Ay. Çekirdeksiz olmaz.
Evet, ben eve geldim. Bu arada <laughs> gözlük var gözümde çünkü akşam araba kullanırken gözlük takıyorum. Yani akşam görmüyorum. Aslında gözüm bozuk benim. Çok değil ama. Akşamları ışıklar çok gözüme geliyor, parlıyor. Ve yol karanlık olduğu için karanlıkta yolu göremiyorum. O yüzden gözlük takıyorum. Şöyle. Hava bu arada yağmur yağıyor ama çok sıcak ve basık, iğrenç bir hava var. Yani çok da şey olmadı kombinim. Bence havaya uydu böyle trench coat yağmur. Ama topuklu ayakkabı pek tabii şey olmadı. Ama o kadar da yağmadı yağmur. O yüzden bence güzeldi. Şimdi eve geldim. Kargomu açacağız birlikte. Evet, hemen eve gelir gelmez kargomu açalım istiyorum birlikte. Bu arada çok bir şey yok. Hani öyle çok bir kargo açılışı beklemeyin. Ama insan bir parça da alsa kendine heyecanlanıyor kardeşim yani. Ben öyleyim. Çok mutlu oluyorum. Çok heyecanlanıyorum. Bu arada böyle bir poşetle mi yolladınız? İnsan bir kutuya koyar. Neyse. Bakalım. Üç parça bir şey var içerisinde. Ee, kombin yapacaktım bunlarla. Bugünkü giydiklerine uyumluydu çünkü. Aslında e, bu kombin vardı kafamda, olmayınca, kargom gelmeyince kafamdaki kombini üstündekine çevirdim. Bekleyin, açınca anlayacaksınız. Açamadım ya. Aa. Aa. Bir yerde çıkabilir. Ay. Bir an beyaz zannettim, poşetmiş. Ne bu? Fatura. Şimdi iki adet tişörtümüz, bir adet de gömleğimiz var. Önce tişörtlerden başlamak istiyorum. Yani small aldım. İnşallah olur ya. İnşallah. Yani. Aslında bakın bu bol bir tişört. Ben böyle bol olsun istemiyorum. Bu tişörtün böyle dar olmasını istiyorum. O yüzden small aldım. Normalde bedenim medium. Bismillah. İnşallah kısa gelmez. Şöyle dümdüz, basic, dar bir tişört istedim. Bu Mango'nun klasik düz tişörtleri var ya. Ben bunları niye seviyorum? Çünkü vücuda oturuyor. Şöyle sımsıkı sarıyor. O yüzden istedim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi denerim. Bakın. Ha, olacak gibi. Olacak olacak. Kısa da değil bu arada boyu. Evet değil. Olacak gibi. Bunların beyazını aldım. Tam yazlık yani, her şeyin altına giy çık. Yani mesela klasik e, şey giyiyoruz ya. Kumaş pantolon. Kumaş pantolonun üzerine hani tişörtü nasıl şıklaştırırsın? Böyle dümdüz. Üzerine yapışan bir tişört olursa bence şıklaştırırsın. Yeri falan çok iyi oluyor bunların. Gerçekten. Hani yıkayınca ağız yüzü dağılmayan. İki tane tişört, asıl olay gömlekte bence. Ee, biliyorsunuz ki Bu yılın mı diyeyim modası mavi çizgili gömlek. Bu babalarımızın giydiği gömlek var ya. Mavi çizgili gömlek. Abi herkesin üzerinde görüyorum. Yani ilk başta beğenmesem de yine bir popüler kültür kurbanı olarak ben de aldım. Ama bence ben e, insanların üzerinde olandan bir tık daha farklısını aldım. Şöyle. Benim gömleğimin rengi bir tık açık. Çok koyu, böyle koyu mavi çizgili oluyor. Ve ben bu gömleğin kollarına ve yakasına diktim. Bakın kolları bu şekilde. Beyaz geliyor. Yakası da bakın bu şekilde. Ay gömleğin yeri çok güzelmiş yalnız. Hiç böyle sert şey değil. Güzel. Deneriz şimdi. Hayalim şuydu. Altıma ya bu kotu giyecektim ya da e, krem rengi kumaş pantolonumu giyecektim. Altına beyaz tişört, üzerine de bu mavi gömlek, üzerine trench coat. Uf, efsane duruyor. Onu da Reels'ını çekerim bu arada, yaparım. Reels olarak atarım. Instagram'dan falan bakarsınız. Ee, kesin çekeceğim yani. O kombin çünkü benim kafamda. Altında da bu beyaz topuklu ayakkabım ben çok güzel olacaktı. Ama kargom gelmeyince bu kombine çevirdim. Neyse şimdi ben bunları, şunun ikisini bir deneyeyim. Görün. Evet, tişört bakın tam istediğim gibi oldu. Üzerime cuk oturdu. Hiçbir bolluğu, potluğu yok. Şöyle hatta pantolonun içine soktum. Bu şekilde. Ay durun, göremiyorum sizi. Heh, bakın. Yani çok okey. Üzerime yapışan bir tişört istiyordum. Bu okey oldu. Küçük de gelmedi. Boyu da kısa gelmedi. Crop gibi dursun da istemiyordum. Bakın şöyle çıkarttığımda göstereyim. Bayağı da okey yani. Şimdi bunun üzerine bu gömlek. Baba gömleğimiz. Ama tişört içine koymam gerekiyor. Gömleği de şuraya kadar kapatıp böyle içine koymalı. Evet. Şöyle. Çok iyi. Kolları çok iyi ya gömleğin. Kollarını çok beğendim. Bir de yakasını. Bakın şunu şöyle içine koyduğumuzu farz edelim. Hemencik. Şöyle. Hı. Of. Nasıl? Bence güzel oldu. Şöyle bakın. beş dakikada yaptım. Böyle çok özensiz yaptım şu an. Nasıl oldu? Ben beğendim kız. Nasıl? Yani gömleğim çok bence şey durmuyor. Baba gömleği inşallah. Çünkü ilk gördüğümü çok beğenmemiştim. Sonra gidip almam yani. Gerçekten neyse. Kombini şöyle bitiriyorum. İşte bu kadar artık havalar şey değil, soğuk değil. Ya ben bu siparişi verdiğimde gerçekten havalar soğuktu ya. Bir ayda gelmezsin. Mango gerçekten kargoyu bir ayda falan gönderiyor. Evet, kombinin kapanışı bu. Bugünkü hayalimdeki kombin buydu. Neyse, hava da zaten çok sıcaktı. Bu da giyilmezmiş. İyi de oldu. Şöyle ya da bilmiyorum içine çıkartıp bu şekilde.
Beğendiniz mi kombinimi? Lütfen yorumlara yazın. Güzel ya da değil. Saçmalamışsın ya da bilmiyorum, beğendik. Lütfen yorumlara yazın. Ona göre bakın Reels çekeceğim. Yorumlarınızı okuyacağım. Eğer yorumlarınız güzelse o Reels'ı atacağım. Ama beğenmediyseniz o Reels'ı atmayacağım. Tamam mı? Kombin bu. Ya da altında krem rengi e, kumaş pantolon bol. Palazzo. Onu düşünün. Altında da beyaz topuklu. Böyle. Neyse yandım kız. Çok sıcak hava. Şöyle çıkartayım, onu çıkartacağım. Evet arkadaşlar, neyse. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Her yerim de şey. Videonun artık kapanış vakti geldi. Şimdi ben üzerimi değişeceğim. Bir yüzümü falan yıkarım. Saçımı başımı şöyle bir toplayayım. Gerçekten yandım. Bugün güya hava yağmurluydu ama çok sıcaktı. Yani biz terledik, öldük. Ben üzerimde bir tişörtle oturdum mekanda. Gördünüz zaten. Çok sıcaktı. Yağmur yağmasına rağmen. Neyse. Bir rahatlayayım, üzerimi başımı değiştireyim, makyajımı yıkayayım. Ya bir şey yapmayacağım. O yüzden videonun da devamını çekmeyeceğim. Bugünlük böyle bir vlogtu. Benimle hazırlanın tarzında bir vlogtu. Böyle kombin gösterdiğim bir vlog olsun. Bugünlük de böyle olsun diyorum. Haftaya her zamanki saatimizde, her zamanki günümüzde görüşmek üzere diyorum. Videoların devamı için lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Çok öptüm. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.